ben seni hiç sevmedim ki Yorgun akşamlarda söylediğimiz şarkıları sevdim Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim Bir de yıldızları sevdim Eylül akşamlarında gelip gözlerinde durdular Ben, ben seni hiç sevmedim ki Beni yola koyduğunda ayrılmanı sevdim Şunları sevdim beni vurduğunda ağlamayı sevdim unuttuğunda yalnız olduğumu anladığımda ayakta kalmamı sevdim yıkılmamı sevdim seni her hatırladığımda ekmeği sever gibi sevdim sensizliği su gibi özledim Temmuz güneşin sesini ikindi de yağmur gibi. Geceleyin rüzgar gibi sevdim seni sevdiğimi Ben, ben seni hiç sevmedim ki Kuşlara şarkılar öğretmeni sevdim Menekşeyle konuşmanı Nisan'ı hatırlatmanı Bahar'ın bir adının da yalnızlık olmadığını Düştüğüm zaman kanayan yanlarımı Ve tuhaflığımı üşüdüğüm zaman Sakız satan çocukları Yeni çıkan şarkıları Her kaybettiğinde kazanan yanlarını sevdim Denize düşmüş gül gibi düştüm ateşe Ben yangını sevdim Yandığım zaman böyle işte Ben, ben seni hiç sevmedim ki Bir gece bir ceylan indi dağdan kalbine Bir gece bir şiir gibi kibrit taleminde, Alemin ortasında Kimsesizliğin sesinde Bu sabahın Acımasızlığında bir ahın Ağlayan yüzünde ihsanın Ferahlatan gücüyle duanın Korkutan yanıyla narın İncilin, zeytinin korkunun üstüne, senin üstüne, hepsinin üstüne, hep senin üstüne. Ben, ben seni hiç sevmedim ki. Gittiğin zaman gitmeni sevdim. Evreni sevdim geldiğin zaman. Kalmanı sevdim. Korkuyordum sana alışmaktan. Yine de sevdim gülümsemeyi. Mendilimi sallarken seni götüren trenin arkasından Kırlara ilk kar düştüğü zaman Ölümünün ne güzel olduğunu sevdim Seni içimde öldürdüğüm zaman Ben, ben seni hiç sevmedim ki Yorgun akşamlarda söylediğim şarkıları sevdim Bir çiçeğe gülmeni, bir güle benzemeni sevdim bir de yıldızları sevdim Eylül akşamlarında gelip Gözlerinde durdular Ben Ben seni hiç sevmedim ki Denize düşmüş gül gibi düştüm bu ateşe Ben yangını sevdim Yandığım zaman böyle işte Ben seni hiç sevmedim ki Ben sevdim mi Adam gibi adam gibisin. Ben böyle bir şiir yok.